Memleketlerine gidecek olan vatandaşlarımıza güvenli bir seyahat ettirmek amacıyla gerek zabıtamız, gerek polisimiz, gerekse güvenliğimizle beraber tüm önlemleri aldık.
Çok güzel bak, hep böyle denetleyin. İşiniz gücünüz rast gelsin sizin.
Zabıtamız güzel çalışıyor.
Görevimiz dört dörtlük yapıyorlar sağ olsun. Biz de esnaf olarak biz onlara destek veriyoruz.
Merkezdeki Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin direkt ilgilendiği mezarlıklar artı ilçe mezarlıklarımızı bayramdan önce 1200 mezarlığın tamamının temizliği de bitmiş olacak. Bayrama hazırız.